Selamlar arkadaşlar, ben Alefe, yepyeni bir video hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Five Days. Ben bu oyuna yirmi bir lira para verdim. İstediğim yani oyun zevkini inşallah alırım. O yirmi bir lira parayı da çıkarmış olurum. Ben buna yirmi bir lira para verdim valla. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Takip ederseniz, abone olursanız, eleştireceğiniz bir konuda varsa küfür olmadan aşağıda belirtebilirsiniz. Çok mutlu olurum eleştireceğiniz şeyi bile. Evet. Yeni oyun diyelim. Tamam diyelim. Geçemiyoruz mu ya buraları? Winnie yirmi yedi yaşında, bir yetmiş üç, Londralı. Profil fotoğrafımız. Sen bak bu arkada pozu verdiysen beni etsinler ya. Manyak mısın sen, nereye veriyorsun? Bak bu olabilir, bu sade biraz, hani elimde köpek, hayvan severim falan. Eğer biz bu fotoğrafı koyarsak bu arkadaşa beğenirler. Arkadaşımızı beğenirler, olmaz. Bu da futbolcuyla sanki fotoğraf çekiniyor yanında böyle. Yok dayı, bu da çok sade, bu ne be ya. Bu bu. Finans abi. Sektör finans. Sektör keşke başka şey yapsaydık. Spor. İlgi alanı. Seyahat, uçmayı çok seviyorum ben. Abi yemek içmek bizim için bir numara. Burcum. Kendi burcum olarak mı ilerleyeyim? Yengeç seçeyim. Tamam. Kallum arıyoruz. Sidikli diye kaydetmişiz. Dayı sen manyak mısın insan?
Have you actually just woken up?
İnşallah benim sesimi bastırmıyordur ya vallahi.
Yeah. What's the issue, man?
Hani inşallah o benim sesim alttan gelmiyordur.
Well, nothing. I just never understood how you could sleep until lunchtime. Lunchtime?
Ah, shit.
<laughs>
<laughs> Hey, furlough life has got my body clock
Ben biraz daha açayım ya. altmış beş olsun. Zaten çok konuşmayacağız.
battered, bro.
Sadece seçim yerlerinde.
Fair play for keeping a routine in lockdown, man. Fair play.
Oo, karantina dönemi.
Listen, I've been on calls all morning. I started off in Shanghai, then I went to New York after lunch.
New York'ta mı?
Oh, money really doesn't sleep during the pandemic, innit? You bank wanker.
Hortumcu. Çekiyor yemin ediyorum karıyı kıza.
Okay, listen, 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 listen to me.
Mm.
I um, I've got a surprise for you.
Here we go.
Ne sürprizi lan?
I joined a dating app.
No way.
<laughs>
Adamların hayatında kız yok ki.
Hey, this is huge, bruv.
Baksana adamlar direkt şaşırıyor.
Listen, I was all alone in my flat. <laughs> I was all alone in the flat with nothing else to do, and I just thought, why not?
Ne diyor sen diyor, nasıl yaparsın diyor. Ha, su koyuyorum.
You know what? I'm hearing that digital dating is popping off during lockdown, you know? And you got any video dates yet?
No, I literally just joined.
Okay, hey, Vin, hey, Vin, seriously, yeah?
Acaba üç sene önce öyle uygulamalar yok muydu?
No joke. Your profile needs to be on point, yeah?
Dayı seni dinlemeyeceğim bak sana söylüyorum ha.
And then when you're looking at these girls' profiles, there's a few things you need to watch out for.
Profil falan anlatıyorum bir şeyler de.
You need to look at the angles that they're using to take the pictures and that, yeah?
Ha.
Because they're, they're gonna deceive you.
Callum, I have I have talked to girls before. I do understand.
Biz de biliyoruz yani arada iki üç kızla da konuşmuşluğumuz var yani, sen ne diyorsun?
I, I've talked to girls before. Okay.
Wait, hold on, hold on, hold on. Wait, hold on. It's got a notification. Uh, no way.
Kızın birinden geldi.
It looks like I got beginner's luck.
Oh, you sexy bastard, bruv.
Ya dayı sen manyak mısın?
Yes, yes.
You guys, <laughs> I got some matches.
Niye öyle hareketler yapıyorsun? Tamam kankan da.
All right, man, let me know how it goes, bro. Peace.
All right, cool, man. Bye, bye, bye.
Seni dinlersem uygulamayı açtık. Ya ver sınırsız ran sınırsız randevu tavuğu. Heh. Maya yirmi iki yaşında, bir altmış üç, eğitim, kültür, sanat, parti müzik, terazi. Grace, Safron, yirmi dört. Abla sen kimsin be ya? <laughs> Abla sen kimsin be ya? Hadi abla yürü git işine be ya. Ana. Page. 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 yirmi beş. Oğlum dur. Ya otuz yaşında çocuklu çoluklusun abla. Oğlum ben birini seçtim de kimi seçtim? Oğlum ben harbi diyorum birini şeyi seçtik. Şimdi Grace mi Maya mı? Grace. Maya'yı seçem, Maya'yı seçmedik be ya Maya. Randevuları kabul etti. Dayı senin ben amına koyayım ya. Yatakta mı bize restoran yapacaksın amına koyayım?
Oh,
Oh, this guy's looking peng, bruv. Tasty.
I've got three video dates scheduled back to back.
Okay, show off.
No, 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 not really. I've, I've never been on a digital date before. I don't know what I'm doing.
Hani kızlarla görüşmüştün.
Uh, just treat it like a real life date, I guess.
E orada görüşen burada da rahattır yani.
Yeah. People seem to be really enjoying them as well.
Okay, and is this a good setup? I've got this right.
Mm, you know what? I don't think you should have the bed in the back like that, man. Sends out the wrong message.
Ya bence de yatak odası olmamış be ya.
Okay, I'm definitely moving into the living room. Okay.
Trying to look like a slut. Ugh.
Ah, oh, Vinny.
Wasn't my intention.
Vinny, we've spoken about this. It's, it's, it's just wrong, man. It's wrong.
Dayı seni de dinlemeyecektim, bak dinledi.
Now, you wanna find a spot where the natural light is hitting your face, kind of like it's hitting mine and making me look so goddamn beautiful.
Bunların hepsi niye AirPods takıyor? Zenginlikten ha valla.
And also what you want is eye level. Set the camera to eye level, bro. Not low angle or high angle. They are not flattering.
Okay, I think this is a good spot.
Uh, let's get that fireplace looking nice in the back.
Um, okay, maybe I have a couple more things.
Ne koyacak şömineye? Dayı da var ya ağaç ettik bizi.
I really am so handsome.
Oh yeah, okay, I've got like a trophy from when I was a kid.
Ah, yeah.
Tamam güzel.
Show her that you're a winner.
Yeah, and culture maybe.
Ya şimdi Paris şeyini bizim götümüze mi sokacaksın dayı, sen niye yani oraya koyuyorsun Paris şeyin logosu?
Okay.
Ne amına koyayım Eyfel Kulesi.
Okay, I think we're I think we're ready.
Ne kulesi ise gali ya.
Oh, should I drink?
It is your call entirely, mate.
Oh, the worst thing though is if you're drinking and the other person isn't.
En kötü şey.
I'm so nervous. Um,
Yak ya içmem abi ben ilk buluşmada da yani içki olmaz.
I'm gonna go sober. I'm not gonna drink.
Brave man, brave man.
Okay, I think, um,
You're set, man.
Ama karşımıza ne gelecek şimdi?
Listen, you are going to smash this date, yeah? And you jump on all confident like, and you say her first name straight away. Straight away, straight in, smiling. Show them all your teeth.
okay. <laughs> Oh, no, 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 no.
Show them all the teeth.
Ya dayı kapat git ya.
Oh my goodness. Okay, I think the first one's about to start.
Allah'ını sevdiğim git hadi ya.
Hey, go well, lad.
Ya hadi dayı bol şansını yerim senin.
Okay. All right, cool. Listen, I'll, uh, I'll debrief you after. I'll let you know how it goes.
Peace, boy.
All right, peace. I'm gonna click on this. Okay, bye.
Hadi dayı kapat ya, beş dakikada güle güle diyorsun.
Go.
Gireriz uygulamaya. Hadi Page. Hadi bakalım.
Oh, hi, Paige. Hey, I'm, uh, I'm Vinny.
Selam bebeğim.
Sorry, you, you weren't waiting long, were you?
Um, a little bit, but it wasn't your fault. I was actually just on here like filming a live vlog, so I just hopped on when I finished.
Vlog çekiyordum diyor. Biter bitmez geldim.
Oh, what, like, um, like a, a lockdown vlog?
Yeah.
Do you know, I've seen so many people doing that on social media. You, you are you okay? Sorry, I didn't say anything, did I?
Ya dayı sen ne diyorsun ya?
No, no, I just I wondered where the where the cute dog is from your profile pic.
Hangi şirin köpeği lan?
So, about that, the she isn't actually mine.
Oh, all right.
He profildeki köpek.
So you did like the dog as a chick magnet thing, no?
Bak. Yayı. Sen köpeğe hatunlar...
No.
Hayır veya hatun hatun.
I fell for the oldest <laughs> trick in the book, didn't I?
No, I, I promise you right now, I it didn't
Hmm.
Temin ederim.
even I didn't even register that it was the only good picture I had, and I wanted to upload something half decent where I don't look blurry because I'm terrible at taking selfies.
O nasıl elindeki tek düzgün o fotoğrafta amına koyayım.
So
So I know that guys also lie about their height on these apps.
Ben yalan söylediklerini. Hayır bak boyumuz birim bir seksen, bir yetmiş beş.
Okay, don't worry, I am actually five nine.
Okay, the five foot eight side or five foot nine or the five foot ten side?
Yukarı mı?
<laughs> I'm, I think I'd say I'm a solid five nine. And that's how tall you are as well, aren't you?
Yeah, I was just double checking.
Ya abla sen ne olmasını istiyorsun?
Okay, cool. So, um, your, your outfit's really cool. Have you just done like a workout or something?
Oh, no, no, no.
Oha yedik.
This is gym slash loungewear. I literally haven't been wearing anything else in the whole of lockdown.
Yediklerine bakıyor ya. Ama.
And I got loads of it because I'm an ambassador of the brand.
Yani sütyen giyse açıp bakacak içine.
Oh, so, so you're like a, you're like a personal trainer.
Elçellerinden birim diyor.
That's cool.
Oh, no. <laughs> I, I'm an influencer.
Okay, influencer. Wow. Like, uh, like on, on social media.
Abi
Yeah. I started off as a model and then naturally just became an influencer, I guess.
hayır, fenomenlik bir meslek. Para geliyorsa meslektir beyler. Para gelen her şeyden meslek olunur. Tamam bak. Yani şu suyu bile satıyorsanız meslektir. Niye? Çünkü para geliyor. Yani nasıl fenomenlik? Fenomenlikten para geliyor mu kardeşim? Instagram'dan attığın şeyin karşı, YouTube'da çektiğin videonun karşılığından para geliyor mu? Geliyor. O zaman bir fenomenlik bir meslektir. Ne dedi, ben kaçırdım orada ya. Tamamlayıcı mı? Meraklı olmayalım be ya. Meraklıysak var ya, fazla merak baş yarar. Bak taşla baş yarar. Tamamlayıcı olsun, geçelim.
Yeah, I'm not surprised to hear that. You're even more stunning than your profile picture.
Oh, that's, that's lovely
Tamam mı ya? Oğlum dur oğlum. Ha bu şeyin. Oğlum bak ben seni seçmedim abla. Nereye nereye geldik bilmiyorum ama.
for you to say.
Çok tatlısın diyor.
<laughs> Thanks.
Yeah.
Ki biz mi?
So very welcome.
Ya biz ne diyoruz ya?
I'm gonna change the subject if you don't mind. You know, I just feel like when I'm talking about my work stuff, it's just it's a bit shit chat, really.
Geç abla baş. Ya durun beyler. Bahsettiğim zaman
Yeah, of course, of course, of course. We wouldn't want that. I'm happy to change the topic of conversation.
So if we weren't in lockdown, where would you take me on a first date?
ananı sikeyim.
Ooh, I really don't want to get this wrong.
Dur bir dinleyeyim.
I hope that I picked something that <laughs> you'd like. Um,
Spit it out, mate. Come on.
Bir dur ha. Abi nereye ilk buluşma? Karantina yok. Müzik sanat galerisini geç. Komedi gösterisi geç. Etkinliği geç. Meyhane bar. Şimdi etkinlik nasıl bir etkinlik? Şimdi meyhane bara götürürsek bu diyecek ki bu bizi ilkten sarhoş edecek. Üh diyecek bak. Yani meyhane bar ikinci rafta, etkinlik nasıl bir etkinlik? Ya müzik sanat galerisi biz şey miyiz ya? Ne bileyim, ben öyle müzik sanatı geç. Ben bu kendi seçimlerimi yapıyorum kardeşim. Müzik sanatı geç. Komedi gösterisi. Yok ya, komedi gösterisi de. Konuşanlara mı çıkacağız amına koyayım? Konuşanlarda oturuyoruz böyle. <laughs> Değil mi? Ata dem ya siktir et, boş geç. Etkinlik, etkinlik nasıl bir etkinlik yani?
Meyhane bar seç ya.
Okay, all right, okay, okay. Per- personally, I think that the best way to get to know someone is by going for a drink on the first date. I mean, call me old-fashioned, but yeah, I'd go somewhere,
Evet yani.
Okay.
have a drink.
I mean, I'm not really a pub girl, but
Ananı sikeyim.
No?
Abla söyleseydin ya ilk başta meyhanesi.
no. But you know what? We could go to a bar.
Okay.
That would be
Bara gidiyoruz.
Yeah.
nice. On a rooftop.
Bar.
Okay, specifically on a rooftop. Yeah, okay.
We, we'd have to have a beautiful sunset happening at the same time.
Oo, bara gidiyoruz. Bak güzel seçim.
And of course, good music.
This is all so specific.
Tabii ki güzel müzik. Oğlum sen, sen iste müzik senin köpeğin olsun.
Yeah, very specific. But you know what? I'm not the hugest drinker, so I'd be a cheap date.
Tamam içmiyorsun.
You know what I'm saying?
Ucuz bir randevu.
Maybe two and then you're done, and that's your, that's your thing.
İki tane sonra işin biter.
You can get by.
Olayın bu yani. Sa-
I like to be healthy, you know?
Takılmayı sağ anlıyorum. Sağlıklı takılıyorsun. İçki, rakı, içki, rakı, şarap, bira yok. Tamam mı? Sağlıklıyız. Abla senin dert ettiğin yani şeyi sikeyim yani. Gitmişsin erkek ödeyecek tabii. Fenomenlere bedava içki vermiyorlar mı? Ya siktir git dayı, senin soracağın sorunun anasını sikeyim ben. Alman usulü öderdik. Hayır abi ben öderdim ya.
Well, listen, even if you weren't a cheap date, I wouldn't mind paying your way on the first one.
Abi ben öderdim, manyak mısın ya?
Oh, that's really chivalrous of you.
It's all right.
But you know what? I, I actually don't mind going Dutch. I'm a modern day girl.
Okay, you sure?
Alman usulü diyor. Alman usulü diyor ya. Sokacağım şimdi Alman Alman usulü diyor ya. Oğlum bak benim sesim gitmeyecek oraya. Tamam kulakta belki az gelebiliyor ama.
Yeah, of course.
I mean,
Ben bu <laughs> ben bunu yetmiş yapayım ya. yetmiş yapayım.
genuinely wouldn't bother me one iota. Like, I'd be happy to pay your way. It doesn't...
Do you know what? You just offering is mm, like lovely.
Sıkıntı bak ne diyeceğim. Abi seni kırmak istemem de kabul ederim ya. Sen tamam diyorsan ya, Alman usulü. İyi oğlum iyi. Kendi ödediğimiz kendi yediğimiz şey çıkar. Olmaz oğlum oğlum. Kızın yanında rezil oluruz amına koyayım ya. Kabul et. Kendin istedin abla Alman usulü.
Okay. Fair enough. Listen, I can accept that.
Yes, you know, it's a modern day world. I'm making my money, you know.
Ben sana para kazanmıyorsun demedim ki.
So there is quite a lot I've been wondering.
Go.
Do you usually use dating apps?
Do you know what?
Kullanır mısın?
No, not really, but I've just been using it as, as a lockdown boredom cure, really.
Hayır be. Bak seni hayatımızın aşkını bulmak için buraya geldik.
Yeah. What about you?
Uh, the main reason will probably be...
<laughs> Asıl sebep muhtemelen.
Um,
I mean, we're all guilty of it, you know, and it's it's literally the weirdest time.
E ciddi abi ilişki var. Biz ilişki adamız. Bir tek gecelik il- ilişki değil. Biz normal bir ilişki tamam mı? Böyle hani sürecek bir ilişki bak. İnşallah doğru bir seçimdir ya.
like, I don't want to come across too forward. I just really want to find someone who's on the same wavelength as me.
Kız güzel abi. Kızı bak buradan.
Oh, okay. You actually know what what you want.
Yeah.
You know.
Yeah. I think I do. Yeah.
Wow. That's actually pretty rare to find a guy, you know, our age.
Abla sen bizi böyle gördün karamürsel sepeti mi sandın ya?
Same for you.
Um, when I think about m- me and sorry to cut you off,
Düşündüm.
No, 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 it's fine.
me and um and my life, like I don't I don't even know what's best.
Ne olduğunu biliyorum diyor.
I've got I have got a lot to consider.
Okay. Just 'cause of like work and stuff?
I've I've just got a lot to juggle.
Başım çok kalabalık diyeyim diyor.
Um,
Fair enough. Fair enough.
so it sounds like you've actually been uh, all on your lonesome during this lockdown.
O yüzden hep benimle buluşacaksın
Is that right?
Yep, you are correct.
abla.
Yeah? <clears throat> Okay, cool.
Abla diyoruz hatun.
Lost your your marbles yet?
Oh, long ago.
Abla deyip duruyoruz.
I mean, no one deserves to be cooped up in this flat for this long.
Oh, yeah, I feel your pain. We've been locked up for a while too.
Do you know what? I think it would be quite a nice idea to see each other's flats.
Like a, a tour?
Aa,
I assume it's been so long since you've seen someone else's place and I haven't seen someone else's place in what feels like forever.
uzun zamandır başka birinin evine gitmemişsindir.
Feels like it's been ten years.
Winnie'nin dairesini gezdir, Paige'in dairesine gezinti. Winnie'nin kendi dairemisi dairesini. Abi kızın hayatını ya ne bileyim kızın evini gez yani sapık gibi olmayalım amına koyayım sonra. Harbi diyorum sapık gibi olmayalım sonra. Ama pe- ablamın evini gezmek isterim ya. Hem övgü mövgü de yaparız.
I mean, I'd love to see a, a bit more of your flat if you were up for giving a tour.
Oh, my flat as well. Um, I could, yeah, I could. Um, actually, do you know what? I I actually would prefer to to not do that today.
Dağınık diyecek.
Um, it's just, whew, it's a bit of a mess in there, if I'm being honest with you.
Okay.
Abla bir şey olmaz be.
Okay, hold on, hold on. Are you one of those neat freaks who has a really skewed definition of what a mess is?
Abla bir şey saklıyor bak arkada. Keşke kendi odamızı gezdirseydik ya.
Yeah, yeah, I, I am.
Maybe another time when it's like not you, not messy for you.
Okay, so I'm gonna go. Um, I hope that your experience of, of digital dating has been good so far.
Yeah, it has been for sure.
Ab sana geri
Thanks, babe.
All right, see you.
döneceğim hatun.
Bye.
Sana geri döneceğim.
See you later. Bye-bye. Bye.
Ya bok gibi oldu amını sikeceğim ya. Bir kendi odamızı, kendi evimizi gezdirecektik bir de orada ya. Kimdi bu abla? Safron. Abla hey. Ya bekletecek değil mi? Amına koyayım. Adam diyor ananı sikmekti beni ya. <clears throat> Abimin ananı sikeyim hatuna geldi.
Vinny!
Hi.
Hi! I'm so glad you're still There. Sorry I'm late.
No, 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 it's fine.
Oğlum bu enerjik bir kıza benziyor lan.
Yeah, good. Sorry. I was just doing yoga and I like completely zoned out. Do you mind if I just tidy this up for one time? I'll be really quick.
No, please, please go ahead.
Thank you. <laughs> Sorry.
İnşallah ses
The plates.
Tell you what I'm gonna do.
benim sesim bastırmıyordur. Ne de benim sesim bastır.
Burn some incense because there is some very sweaty energy in the air.
<laughs>
All right.
Ben birazcık açayım abi. Nasıl olsa O B S'ten de kısık ya. yetmiş beş yaptım. O B S'ten de kısık olduğu için. <clears throat>
Nice.
Ablam ne yapıyorsun be ya?
Okay. I'm with you.
I think it's pretty uh it's pretty cool that you're keeping active during lockdown.
Karantinadayken ablamın aklı gitmiş ha.
Oh my gosh, it's like the only way I could keep my equilibrium. <laughs> Have you been like keeping active or doing any exercise during lockdown at all?
Oğlum altı.
Like what? Just walking or
Şimdi bu abla yoga yapıyor değil mi? E, ablanın derinine gitmek lazım.
Anything, any kind of exercise, just keeping active, keeping limber.
Ben de yogacıyım. Bak yoga yapmıyorsam etsinler beni. Yoga. Ne ister inan ister.
believe it or not, I actually am a yoga teacher.
Ben de yoga yapıyoruz.
Shut up. I never would have pegged you for a yogi.
Ha, sen bizi böyle gördün kara müse sepeti mi sandın?
Really?
I'm actually still pretty limber. Do you wanna, do you wanna do a pose together?
Honestly, I thought you'd never ask. Let's do it.
Yes. Amazing.
Oğlum abla çok enerjik lan.
Okay.
Var ya gerçek hayatta olsa ben bunu a- acayip yanlardım.
Okay, so this is the revolved.
Revolve chair pose.
Yes. Okay. I'll admit it. I'm actually really <laughs> impressed.
He bak.
How is my technique? Good?
Ama arkadaki fotoğraflarda yani göt var, m- meme var.
That was very, yeah, very good. We literally both did the same thing as well. <laughs>
Yeah, I know. Snap.
That was amazing. Ah, my headphone fell out.
Well, listen, thank you for breaking the ice, Saffron.
It's my specialty.
So, I haven't asked, what is it that you do for a living, you know, when you're not breaking the ice?
Sana ne be ya? Ne güzel olur orada.
Um, I'm a project manager for an animal welfare charity.
Oh my goodness, that's really cool.
I've actually been a vegan for about ten years. Do you mind if I ask what you eat?
No, no, not at all.
Ya abi et yeriz ya.
It's, it's a very important detail about
Biz hayvanı yeriz ya ama ablamın
<laughs> In pretty much every relationship in life. <laughs>
vegan değilim, vejeteryanım ama et yerim yani. Sana çaktırmadan et yerim. Ama senin yanında vejeteryanım. Sen yanımda yoksan ananı sikeyim kırmızı eti bir dayarım önüme. Yerim abla bak kusura bakma yani et yeriz ya ama vejeteryanım.
I've actually been a vegetarian for a few years now.
Oh, well, do you reckon you could take the next step to veganism?
Do you know what? I I just don't know enough about it, to be honest.
Well, I won't try to brainwash you. Vegetarianism definitely makes things easier. <laughs> Where are your eyes wandering off to?
Sana bakıyoruz biz.
<laughs>
Senin güzelliğine aşık olduk be ya.
Your uh, your living room is
Confusing? Eccentric?
Çok acayip. Bir yerde kitap, bir yerde meme, bir yerde göt.
no fascinating.
What interests you most?
Abi biz en garibi burada fotoğrafları
Ah,
kitaplar mı desek? En şeyi o ya. Ablamın bakışlara bak. En normali o oğlum kitaplık. Yani kitaplar. Ama çömlek hangisi çömlek? Şu mu? Saksı mı? Allah Allah. Çömlek bir çömlek yok ki. Çömlek olan bir tane saksı var. Fotoğraflar göt var. Burada duran yatan bir ablanın şeyleri var. Burada öyle. Abi biz çömlek çömlek.
there are actually some really interesting pieces of art over there.
Ah, you're staring at my boob pots.
What?
Meme şekli mi?
<laughs> I attend these um pottery classes and I like make these collections of pots with female breasts in all different shapes and sizes.
Abla senin memelerini var ya bak.
I feel like they're all really beautiful.
Hey, listen, amen to that.
O nasıl meme ya?
What do you think?
Okay, okay. I think,
I won't be offended. Come on, just tell me. <laughs>
Alınmazsan yapıcı eleştiriyi gönder diye.
okay, I can see that a lot of love has gone into them, and you know, you clearly <laughs> believe in what they embody.
Bu mu yapmış? Ben de normal bir şey söyleyecek sandım.
No pun intended. <laughs> Um, but
But
Aha, abla diyor ki ananı sikeceğim diyor, normal bir şey söyle.
how can I say this? They just look a bit rough.
<laughs>
And I, maybe the no, no, no. Honestly, maybe you were going for that sort of rustic vibe, but I don't know. One final polish would have done nicely, like f- for smoothness. But listen, I honestly know nothing about pottery, so
Ya
no,
please don't.
bilmiyorsan niye yorum yapıyorsun ya?
no, no, you're totally right. Like I have this um self-sabotage tendency where like I only get so far with something and then I just completely decide that I hate it, so I stop. And the boob pots are a prime example of that. So you're very perceptive,
I mean, they are great. They're great. I promise you. Just again, just yeah.
just rough.
<laughs>
Hayır be. Ama gülüyor kaba kaba.
<laughs> No, you're so right.
Kaba. Abi kız gülüyorsa kabadır.
Anyway, I've spoken way too much, so it's your turn to tell me about you.
Ah, I'm really not great at talking about myself.
Kendimden bahsedemiyoruz biz ananı.
Oh, you know what we could do? There's this ultimate compatibility test that's only three questions. You want to do it?
Tamam yapalım.
Okay, let's go for it.
Okay. So question one is, Do you like horror films?
Ooh. I just have to give a simple yes or no answer, yeah?
Bak hayır dedi. Hayır ben sevmiyorum dedi.
Mm-hmm. Very straightforward.
Orayı gördün mü? Gördüm. Seversem sevmem abi, ne seveceğim ya.
Nah. Not really my thing, to be honest.
Yes.
Bak bak bak.
Same.
You don't like them either, yeah?
We are off to a good start. No, I hate them.
Ah, gosh. I hate when one person likes a certain thing and the other person
Abi orada göz kırptı bize.
I don't trust people that like horror films, can I just say?
really... You don't, neither do I. I honestly don't.
Ben seviyorum abla, bana güvenmiyorsun ya.
I'm running away from horror. I'm not trying to go deeper into horror, do you know?
<laughs> Literally, exactly.
<laughs>
So, uh, have you ever traveled to another country alone?
Ooh, I think I have to think about that for a second.
Ablamdan göz işareti bekliyorum.
Um,
Yeah, I know it's kind of hard to remember what that was.
Yok ya, vermedi bu sefer. Bu sefer verme. Abi yalnız giderim. Yalnız çok iyiyim ya. Ben yalnız olunca daha mutlu oluyorum. Yalnız yalnız.
okay.
Ama sen de gidersem çift.
Okay, I don't know if this counts. I have. Um, I studied abroad in Bologna in Italy, and that was just, that was crazy.
Ettik yani.
I mean, I love traveling, but I actually don't think I've ever been alone.
You haven't? No. No.
Ya gitmişsindir bir yere ya.
Okay, I find that surprising.
<laughs> I know.
Ya s*** abi yani bunu mu?
I thought I had, right?
Ya boş geç ya.
You seem like the type. <laughs> Finally, could you pack up your life and live on a boat?
Wow, now that is a left field question.
Just imagine yourself, yeah, completely alone.
Completely isolated, again.
Mm-hmm. Floating along.
Abla sen bak bu soruyu sorarken çok mutluydun. O yüzden evet abla diyoruz yani, ne alakaysa ha, balık, balığım, ne bileyim bebeğim. <laughs> Evet.
Do you know what? I reckon I could. I think I'm a pretty low-key guy at the best of times, and I'm thinking about it now, and that sort of tranquility is probably a bit of me.
Kafa dinleriz abi ya.
But okay, disclaimer, my sea legs aren't great, but I guess that's just something you'll get used to.
Yeah, no, same. I could do it in a heartbeat.
Hiç düşünmeden bak.
I feel like lockdown has been great practice.
No, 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 I'm there. I'm there with you.
Ben de bu adam okudum vallahi bir an.
Okay, not bad. I mean, there's room for improvement.
No, I think we did okay. It doesn't have to be perfect, but no, it wasn't amazing, but it wasn't bad.
Like halfway there. Just like,
I mean, do you really trust all these personality tests?
Ya sana ne, neye inanıp inanmayacaksın, sana ne be.
Vinny, just because I'm a hipster, it doesn't mean that I base my life off obtuse thinking and mysticism.
Bak bu abla hep çok şeyde cümle kullanıyor.
Okay, no, no, you're right.
Ama mutlu bak, enerjisi çok iyi.
<laughs> However, I did actually notice that our star signs are super compatible.
Hadi ne be Burcun?
That's good. This is a good sign. Sign, sign.
İyi iyi iyi.
Thank you so much for this evening, Vinny.
Ne burcun? Aa, o zaman yengeçtir.
I had a really lovely time getting to know you. You have a really beautiful energy.
Thank you, Saffron. So do you. And uh, yeah, it was just a, a real pleasure talking to you.
Büyük bir zevkti diyor. Zevk olacak tabii. Bay bay. Ya insan bir bay bay değil güle güle der. Hayır. Tamam. <clears throat> Buna bunu katılmayacağız. Grace'e Grace'e bir dahaki bölüm katılacağız abi. Grace'e katılmayacağız. Vallahi yani inşallah sorun çıkmaz. Ne bileyim. İnşallah çıkmaz. Gerçek aşkı bulmak için lot bulmak loto oynamak gibidir. Ya boş geç lotoyu. Gel iki üç Fener Galatasaray'a basalım amına koyayım, alalım parayı ya. Gel kupon yap, iki buçuk üstten üç buçuk üstten basalım. Fener Beşiktaş'a iki buçuk alt basacağız bundan sonra. Adamlar gol atamıyor. Boş geçin. Ee, İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlemişsindir. Bir dahaki e, beğenip yorum atıp takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.